Selamünaleyküm. Böyle bir anket çıktı. Ben bu ankete cevap vermedim. İkisi de aynı benim gözümde dedim. İkisi de İslam düşmanı dedim. Beni linç ettiler. Siz değil miydiniz? C H P mitinginde Abdullah Öcalan'a özgürlük, Selahattin Demirtaş'a özgürlük diyen. Siz değil miydiniz? Abdullah Öcalan ile Atatürk'ün resimlerini yan yana koyan. Ben mi yanlış görüyorum? Niye kızıyorsunuz? Bana göre ikisi de aynı. İkisini de sevmiyorum. İkisi de İslam'a düşman. İkisi de ülkeye ihanet etmiş biri. Niye zorunuza gidiyor? Hemen savcılığa vereceğim, mahkemeye vereceğim, CİMER'e yazacağım. Ne yaparsanız yapın. Bana ne?
P K K ile görüşen arkadaşı ben gönderdim. Sıkıntısı olan bana söylesin.
iki bin üç, iki bin altı ve iki bin on üç tam üç kez teşebbüste bulundular. A K P tarafından terör örgütü lideri Abdullah Öcalan cezaevinden çıkarılmak istendi. İddia Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a ait.
AK Parti üç defa Öcalan'ı çıkartma teşebbüsünde bulundu. Kamuoyu bunları çok bilmiyor. Üç kez. Birisi iki bin üç yılında, yedi Temmuz iki bin üç yılında topluma kazandırma kanun tasarısıyla e, bunu denediler. Bunlar bizim bizim başımıza iş, aça, Allah, iş açabilir. Siz gelin bunları alın, bunları bir affediverin. Toplumsal barış adına affediverin. E, Amerikalı'dan iste Irak'a geldikten sonra.
Yavaş Fox T V'nin konuğuydu. on dört Mayıs seçimleri boyunca Cumhur İttifakı'nın Millet İttifakı'nı terörle iltisaklı gösterdiğini hatırlattı. Tepki gösterdi. İktidarın İmralı ile ilişkisini anlattı.
Daha sonra iki bin altı tarihinde bir kanun teklifi e, veriyorlar. Yine Bakanlar Kurulu kararıyla kanun taslağı burada göstereyim. on sekiz dört iki bin altı bin dokuz yüz yirmi üç sayıyla e, kamera çıkar, bunu göstereyim. Bu hükme göre terör örgütünün kurucusu, yöneticisi ve üyesi konumunda olan kişi etkin pişmanlık hükümlerinden ancak bir defa yararlanabilecektir. Terör örgütünün kurucuları değil, kurucusu. Terör örgütünün kurucusu bir tanedir.
Belgelerde Erdoğan'ın imzası da yer alıyor. Yavaş tek tek gösterdi.
Kanun taslağı burada göstereyim. E, kamera çıkar, bunu göstereyim. Bakanlar Kurulu kararı Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül diyerek devam ediyor.
Tam
Yavaş söz konusu girişimlerin muhalefetin tepkisiyle engellendiğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili
A K P iktidarı ta çözüm süreci itibariyle Abdullah Öcalan'la ilgili neler neler demedi A K P iktidarından isimler. Evet arkadaşlarım sağ olsunlar getirdiler ekrana, teşekkür ediyorum. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti örneğin zamanında? P K K ile görüşen arkadaşı ben gönderdim. Sıkıntısı olan bana söylesin demişti. Ne demişti? Şimdilerin e, Gelecek Partisi Genel Başkanı, o zaman Başbakan olan Ahmet Davutoğlu, Kürtçe yasağını biz kaldırdık. Bana Serok Ahmet diyorlar demişti. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ne demişti? Sayın Öcalan demeyi ve P K K bayrağı açmayı suç olmaktan çıkardık demişti. Evet, yanlış okumuyorsunuz. Bunların hepsi A K P'li isimlerken bu sözleri sarf ettiler. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Öcalan'ın olayları okuma kabiliyeti ve tecrübesi var demişti. Başbakan eski yardımcısı Beşir Atalay demişti ki Öcalan'ın mesajları bizim de düşüncelerimiz demişti. Kim? Öca, e, Adalet Eski Bakanı Sadullah Ergin, şimdilerin Deva Partilisi. Öcalan bölgenin durumunu daha sağlıklı yorumluyor demişti. Başbakanlık eski danışmanı Ethem Mahçupyan, Öcalan'ın çok geniş bir prestij alanı var, nadir insanlardan birisi demişti. Erdoğan'ın danışmanlarından Yiğit Bulut, Öcalan Türkiye'nin önünü açıyor demişti. Ve A K P milletvekili Yasin Aktay, Abdullah Öcalan dünyanın geleceğini çok iyi okuyor demişti. Bakın bunlar bunlar, bütün bu sözler arkamda sarf ettiğim şekilde A K P'liler tarafından, şimdinin Cumhurbaşkanı, şimdinin e, siyasetçileri tarafından dillendirildi. Dillendirildi ve Merdan Yanardağ konuyla uzaktan yakından ilgisi olmayan bir montaj video üzerinden gözaltına alındı. Ama sadece bu kadar değil tabii A K P'liler cephesinden Öcalan'ı, Öcalan'a övgüler. Şimdi haberimizi de getireceğiz devamlı.
Erdoğan'ın başbakanlığındaki A K P hükümeti anımsanacağı üzere iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında önce Kürt açılımı, sonra ise çözüm süreci adı altında verilen politikalar kapsamında pek çok uygulamaya imza attı. Bunlardan biri on dokuz Ekim iki bin dokuz tarihinde yaşandı. Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla otuz dört P K K üyesi Habur sınır kapısından girip teslim oldu. Teslim olanlar alelacele kurulan çadır mahkemelerinde yargılanıp serbest bırakıldı.
Tezahüratla karşılanıyor Sayın Başbakan'ın sayesinde. APO ile işbirliği yaptı. Kandil'dekileri içeri getirdi.
yirmi bir Şubat iki bin onda Erdoğan demokratik açılım ve çözüm sürecini anlatmak ve destek toplamak için altmış iki sanatçı, yazar ve kanaat önderiyle bir araya geldi. Açılıma omuz verin ifadesini kullandı. yirmi bir Mart iki bin on üçte A K P hükümetiyle aylarca süren görüşmelerin ardından Abdullah Öcalan'ın mektubu hem Türkçe hem de Kürtçe olarak Erdoğan A K P hükümetinin yardımı ve izniyle Nevruz kutlamaları çerçevesinde Diyarbakır'da okundu. Peki tarihler on altı Kasım iki bin on üçü gösterdiğinde ne olmuştu? Diyarbakır'daki toplu açılış töreninde o zamanın Başbakanı Erdoğan otuz yedi yıldır yurt dışında yaşayan ve Türkiye'de terörist ilan edilen Şivan Perver'le birlikteydi. Kürtçe Megri Megri türküsünü dinliyordu. Diyarbakır'daki toplu açılış töreninde bakın neler söylemişti.
Nihayet hoş geldin Şivan Perver diyorum. Dağdakilerin indiğini, Cezaevlerinin boşaldığını, yetmiş altı milyonun kucaklaştığını, bir olduğunu, beraber olduğunu, birlikte büyük Türkiye, yeni Türkiye olduklarını göreceğiz.
Irak Kürt Bölgesel Yönetimi lideri Mesut Barzani ile kürsüdeydi. yirmi Ağustos iki bin on dörtte MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüştü. Sadece bu da değil, Oslo'da P K K'lılarla görüşme yapıldı. yirmi dokuz Ekim iki bin on dörtte A K P hükümetinin onayıyla Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Peşmerge adı verilen ordu birlikleri Ayn el Arap'ta IŞİD'le çarpışan P Y D Y P G güçlerine destek vermek üzere ağır silahlarla Habur sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Peşmergeler Ayn el Arap'a ulaşana kadar Türkiye topraklarını kullandı. Yol boyunca konaklama ve istasyonlarda masrafları ve yemekleri Türkiye tarafından karşılandı.
Yani heya kanibû ji pirsgirêka Kurd.
Ve iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi Abdullah Öcalan'ın kardeşi kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan T R T'de ekrana çıkarılıp yayın boyunca Kürtçe konuşturuldu. Bu skandalaysa Erdoğan haberim yoktu demekle yetinebilmişti.
Doğrusu ben Osman Öcalan'ın kırmızı bültenle arandığını bilmiyorum.